Sahabe-i kiram efendilerimizden bir grup bir gün Mescid-i Nebevi'de otururlarken soylarını ve neseplerini saymaya başlamışlar. Bir tanesi demiş ki enemin Temim, ben Temim kabilesindenim. Bizim kabilemizde şöyle cengaverler vardır falan falan oğullarındanım diye övgüde bulunmuş kabilesine. Bir diğeri enemin Hazreç, ben Hazreç kabilesindenim. İşte şöyle şöyle bizim kabilemiz diye nesebini, soyunu saymış. Bir tanesi enemin Kureyş, eşrafun nas, insanların en şereflisi olan Kureyş kabilesindenim diye övünmüş. Mescid-i Nebevi'de olduğu halde onların muhabbetine dahil olmayan birisi daha var orada. Selman Farisi Hazretleri radıyallahu anh. Bir tanesi dönüp ya Selman ve ma hasebuke ve ma nesebuk, senin hasebin, senin nesebin nedir ey Selman diye sorunca Selman Farisi hiç düşünmeden şu cevabı verdi. Ene Selman ibnül İslam, ben Selman, İslam'ın oğlu Selman. Yani benim için en büyük şeref, en büyük izzet Müslüman oluşumdur. Sonra da dedi ki ben fakirdim, Allah beni Muhammed'le zenginleştirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben dalaletteydim, Allah beni Muhammed'le hidayete ulaştırdı sallallahu aleyhi ve sellem. Ben köleydim, Allah beni onunla özgürlüğüme kavuşturdu. Yani İslam'dan daha büyük bir izzet ve şeref kaynağı bilmiyorum ben cevabını verdi. Bu konuşmaya tanık olan, şahit olan Hazreti Ömer radıyallahu anh da benim de hasebimi, nesebimi öğrenmek istiyor musunuz diye sorunca şöyle dedi. Ben de İslam'ın oğlu Ömer'im, İslam'ın oğlu Selman'ın kardeşiyim. Kıymetli kardeşlerim, bize değer veren rengimiz, dilimiz, ırkımız değildir. Bizi değerli kılan inne ekramekum indallahi etkakum. Bizi değerli kılan Allah'a olan saygımızdır, takvamızdır. Kim en çok Allah'tan sakınıyorsa o Allah katında en değerli olandır. Dolayısıyla Rabbim bizleri ırkçılıktan, soyumuzla övünmekten, İslam dışında başka izzet ve şeref aramaktan muhafaza buyursun. Allah'a emanet olun.